Herkese selam arkadaşlar, ben Noch. Bugün sizlere Zula'nın meta silahlarından bahsedeceğim. Meta silahları olarak taarruzlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü Zula'da en çok kullanılan silahlardan birileri taarruz. Taarruz olarak iki tane silah öne aldım. Biri MPT, biri AUG olarak ikiye ayrılıyor. En çok kullananlar bunlar. Çünkü diğer silahlar da yani RSS1'lerden bahsetmek gerekirse onlar zağlı olduğu için insanlar onu çok kullanmayı tercih etmiyor. Ben <clears throat> ilk önce size MPT'den bahsetmek istiyorum. MPT yakın mesafe silahı olarak adlandırıyorum. Çok seri sıkıyor AUG'a göre. Ama bu MPT'yi kullanırken dürbün açmanızı hiç tavsiye etmiyorum.
Beri bak beri beri.
Her neyse, bir adam akıllı oynayabilirsek diğerleri değişik değişik ölüyoruz. Bunları illa görmüşsünüzdür rekabetçide oynayanları. Ben size oyuna yeni başlayanlar için örnek olsun. Gayet güzel abi. Siz yine de dürbün açmayın bu silahda. Çünkü dürbünü biraz hatalı ya. Hata derken yani dürbün açıp da vuramıyorsun ya. Daha rahat lan oğlum, çık. AUG'da da şöyle bir problem var. Yani ağır bir silah AUG.
Öyle mi? <laughs>
Ama MPT öyle değil. Daha hafif. Daha şey yani. Elde daha rahat. AUG'a da geçeceğim. Biraz MPT ile oynayalım. Hop. Bir tane üstten var hala ya. Hop sen de öl. Hop sen ölmedin ama olsun. Sen öl. Lan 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 lan. MPT'de dürbün açıp ne bileyim ya. Bana rahat gelmiyor. Bana değil, hatta çok kişiye rahat gelmiyor MPT'de dürbün açıp. Ya MPT'de dürbünsüz bir şekilde oynamak daha iyi ya. Net daha iyi, net. Ya bu garanti belli yani. Hop. Burada adam yok. Sen geç. Benim bir kafanı kopartalım. Hop. Bir tane sağda vardı. Hop onu da alalım. Üst var mı? Yok. Bir tane daha alt var. Hop iki tane alt varmış. MPT böyle. Genel olarak zaten elde güzel duruyor. Tipi falan silahın gayet başarılı. Basarak oynayabilirsiniz. Ama işte dediğim gibi uzun mesafede bilemiyorum ya. AUG bana daha iyi geliyor uzun mesafede. Tabii o biraz diyeyim. Adam geldi bu arada. Hop. AUG'a daha çok ısınmış gibi hissediyorum kendimi. Adam vardı en son. Nereye kaçtı bu? Gözümden kaçtı herhalde. Hop sen öldün bakayım. Hop ben de öldüm.
Böyle bayağı tıkır tıkır vuruluyor ya. Evet arkadaşlar, bu tür videolardan daha hızlı haberdar olmak istiyorsanız önünüzde çıkan Discord adresine katılmayı unutmayın. Tekrardan videomuza geçelim. Gördüm onu. Hop. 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 Bir tane daha vardı lan orada. Neyse. Birazdan daha AUG'a geçelim. Hop, seni de vurdum. Nasıl kaçtı ya? Arkam var mı? Önüm var. Sen de gel. Üst var mı? Üst var. Öldü mü o? Öldüm bilmiyorum. Ölmüş. Neyse. AUG'a baktığınızda görünüş olarak bence MPT'den daha güzel duruyor. Ama işte ağır geliyor bana ya. AUG MPT'ye göre daha ağır geliyor. MPT bana hafif geliyor. İki silahın da kullanım tarzları bence farklı. AUG'da ben 4 mermi 4 mermi oynamayı öneriyorum insanlara. Çünkü daha mermi şey gidiyor ya. Daha stabil gidiyor öyle yapınca. Ah bir de böyle böyle ölmesek de size güzel bir oynayış çıkarsam var ya. Bunlar bence güncel meta silahları abi. Zalsız. Hop, biri daha sağdan öldü. Sağı vurayım ben artık. Hop. AUG da bir artı olarak da uzak mesafeyi çok rahat vurabilirsiniz. Dürbün açarak olsun. Her türlü vurabilirsin yani. Bence. AUG'da dürbün olayı MPT'ye göre daha güzel olduğunu düşünüyorum ben. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu tarz videolar için arkadaşlar 15-20 like gelirse çok iyi olur. Motivasyon olmuş olur bize de. Hop, yok burada. Hop. Nereden öldün sen? Soldan mı öldün? Nereden öldü lan bu? Kaç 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 kaç. Şu anda lider bir şekilde 39 kill ile gidiyoruz. Fena değil. İlk maçımız. Böyle bir de bombamızı atalım. Yani bu kadar taramak bence boş ya bu silahta. Alt oynuyorlarmış öyle diyorlar cepte. Nasıl ölmedi be? İşte AUG da böyle. AUG MPT'ye göre daha yavaş sıkıyor. Hareket hızını tam hatırlamıyorum.
Ama hareket hızı olarak herhalde MPT daha hızlı. Evet, dediğim gibi arkadaşlar ben de zaten yayınlarımda hep AUG oynuyorum. MPT alışkanlık abi ya. MPT zaten bakın sağ üstte vuran adamların silahlarını görüyorsunuz. Genelde MPT, AUG. O öyle değişiyor. Ama ben dedim gibi yine AUG'dan devam abi. AUG iyidir ya. Ben niye taramaya başladım yine? Son 10 killimiz kalmış. Onu da bir onlu combo yaparak alır mıyız? Bize kill bırakmazlar ama. Deneyelim. 1'i aldık. 2'yi aldık. 3'ü aldık. Bir tane daha geldi. 4'ü aldık. Tercih. Ulan mermi bitti. Tüh.
Maçı kazandın.
54 kill'de bu maçın da birincisini olmayı başardık. Elimden geldiğiyle size işte silahların biraz güçlerinden, arasındaki farklarından kıyaslamasını yaptım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ üstte çıkan i butonuyla diğer videolarımıza iyileşebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.